Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Türkiye'den muhteşem doğalgaz hamlesi geldi. Doğalgaz fiyatları çakılacak. Türkiye'nin bu hamlesi hayat kurtaracak. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Türkiye'yi yeni doğalgaz merkezi yapma teklifi sonrası küresel piyasalarda gaz fiyatlarının düşmesi bekleniyor. Türkiye, Putin'in teklifiyle doğalgazın hem aktarılmasında hem fiyatın belirlenmesinde önemli merkez oluyor. Ancak Türkiye gaz üreticileri ile müşterileri arasında bulunması, altyapı ve güvenli rota olması nedeniyle zaten doğalgaz merkezi konumunda. Sadece Rus ve Azerbaycan gazı için değil, Doğu Akdeniz, Türkmenistan ve İran gazı için de ideal rota burası. Petform Genel Sekreteri Murat Kalay, sadece koridor olmakla yetinmiyoruz. Türkiye enerji ticaret merkezine dönüşüyor. Piyasalarda söz sahibi oyuncu oluyor. Türkiye'ye gelecek kaynak o kadar önemli ki küresel piyasadaki gaz fiyatlarında ucuzlama bile yaşanabilir dedi. Yaptığı yatırımlar ve imza attığı bağlantılarla enerji koridoru haline gelen Türkiye, doğalgazda ticaret üssü olmaya hazırlanıyor. Putin'in açıklamaları sonrası enerji merkezinin kurulmasında mevcut yatırımın olduğu Trakya bölgesi en uygun adres olarak görülüyor. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Kuzey Akım'dan gönderilemeyen doğalgazı Karadeniz üzerinden yollayabileceğini ve Avrupa için Türkiye'de bir doğalgaz merkezi kurulabileceğini açıklaması sonrası gözler söz konusu merkezin kurulabileceği alternatiflere çevrildi. Kıymetli takipçilerimiz, Türkiye hali hazırda küresel bir enerji koridoru olarak öne çıkarken Vladimir Putin'in açıklamaları Türkiye'nin gaz merkezine dönüşebileceğinin sinyallerini verdi. Söz konusu merkez için Türk Akım hattının karaya çıkış noktası olan Kırklareli'nin Kıyıköy ilçesi öne çıkıyor. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar bir arada olmak ümidiyle hoşçakalın.